Sağ olun Can Bey.
Merhaba.
Siparişim hazır mı?
Tabii, tabii Can Bey, buyurun.
Elinize sağlık.
E, Can Bey, Can Bey. Hande Hanım'a bir notunuz vardı.
Ben veririm.
Teşekkürler.
Tekrar merhaba.
Bu yüzdenmiş Hande. Bu yüzden sana evlilik teklif etmemişim. Gönlüme Ferah diye bir kız düşecekmiş. Nereden çıktı bu kız? Ne yapacağım ben şimdi?
Bir kardeşin var.
Ne kardeşi anne, ne diyorsun?
Biliyordum. Babanın bana bir gün böyle bir kazık atacağını biliyordum.
Anne bırak şimdi saçmalamayı. Adamın bir çocuğu olsa adını bilir.
E peki bu çocuk kim öyleyse?
Ne bileyim ben. doksan yedili bir kız diyor burada.
En büyük mirasını adını bile bilmediği bir çocuğa bırakmış. Seninki hepten delirdi, kafayı yedi.
Ah o, o hepimizden daha akıllı. Doktorun yanında yazdırmış. Noter, avukat her şeyi düşünmüş. Bu vasiyeti değiştirmeliyiz.
Nasıl değişecek anne? Neyle nasıl ikna edeceğiz? Bence bu kızın kim olduğunu bulalım.
Peki ne diyeceğiz kıza? Bu miras bizim, sen vazgeçme diyeceğiz.
Neden olmasın? Baktık olmuyor. Çaresine bakarız. Ya hiç zor değil, bu devirde üç kuruşa adam vuruyorlar.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Al bakalım. Evet. Ben de o yurtta büyüdüm. Bilirim ne zor olduğunu. Gerçi Ali abla geri döneceğini söyledi ama beni aradığına göre senin hiç öyle bir şeye niyetin yok gibi. Sen hep böyle durgun musundur?
Yok. Durgun değilim aslında.
Ee? Yoksa sen Can Bey'e mi bozuldun? Tanışıyor musunuz daha önceden?
Pardon.
Rica ederim.
Alo.
Ferah. Benim Can. Biraz önceki kabalığım için özür dilerim ben. Konuşmamız lazım. Dışarı çıkar mısın? Polis seni arıyor.
Numaramı polis mi verdi size?
Evet.
Siz polisle görüştünüz o zaman.
Aynı uçakta birlikte seyahat ettiğimiz için sizi koruduğumu düşünüyorlar. Şu halimize bakınca pek de haksız sayılmazlar.
Anlamadım. Ne varmış halimizde?
Ben yolun sonunda oturuyorum da. Önce aynı uçak, sonra aynı cadde. Sen neden buradasın? Seni içeride görünce çok şaşırdım.
O yüzden selam vermediniz o zaman.
Aman da kimler gelmiş, benim prensesim mi gelmiş?
Gelinlik provasından geliyorum baba.
Çok sevindim.
Can yoktu ama.
E olsun, bir yere gitmiştir, işi çıkmıştır, bir şeydir.
Efe gelmişti. Baba, Efe'nin beni nikah masasında bırakmasına senin bir parmağın var mı?
Kızım ne diyorsun sen? Ya gelsene içeri. Gel sen canın bir şey mi sıkıldı? Ha? Ne oldu bakayım? Ne oldu?
Kayınbabana bir hoş geldin demek yok mu?
Hoş geldiniz.
Damadımı ben kendi ellerimle tıraş edeyim dedim. Ben sana kaç kere haber gönderdim. Benim demir kollara verilecek kızım yok demedim mi? Sen ne yaptın? El kızı araya soktun. Beni çiğnedin. Son güne kadar bekledim ben de. Acaba aklı başına gelecek mi diye bekledim.
Biz Hande'yle birbirimizi seviyoruz.
Ama ben seni sevmiyorum. O nikah kıyılmayacak. O düğün olmayacak. Tarhan Demirkol'la ben akraba falan olmayacağız.
Bir saat sonra nikahımız kıyılacak. Ben Hande'ye ne diyeceğim?
Hiçbir şey. Hmm. Hiçbir şey.